Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanı Kurtuluş Kuruçay, Fen İşleri Dairesi Başkanı Uğur Topkaya ve Şube Müdürü Serdinç Bulut ile birlikte Şehzadeler İlçesi İbrahim Gökçen Bulvarı üzerinde devam eden asfalt çalışmalarını inceledi. İncelemeler sırasında vatandaşlarla görüşen Öztozlu, beş günlük süre içerisinde İbrahim Gökçen Bulvarı üzerindeki asfalt işlerinin biteceğini söyledi.
Geçtiğimiz hafta Cuma günü Avni Gemicioğlu Caddesi'nde e, yaptığımız incelemeler sonucunda e, orada görüştüğümüz üzere e, İbrahim Gökçek, Gökçen Bulvarı'nda da çalışmalara başlayacağımızı ifade etmiştik. E, Pazar günü e, trafiğin diğer günlere nazaran daha az olması sebebiyle e, kazıma işlemine başladık. Üst yapısında bozulma olan e, bölgelerin tamamında asfaltın kazımasını bitirdik. E, bugün de asfalt çalışmasına başladık. E, bugün akşam e, çalışmalarımız devam edecek yine. E, mesai mefhumu gözetmeksizin bu şeridin asfaltını bitene kadar çalışmalarımız devam edecek. E, ertesi gün diğer şeridimizin çalış, e, kazıma çalışmalarıyla devam edecek. En kısa sürede oranın da asfaltlama çalışmasını yaparak hafta sonuna kadar vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı planlıyoruz.